Önemli olan konu şu: veriyi kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe geçirebilmemiz ve buradaki bilgiyi doğru şekilde kodlayıp hafıza kancamıza nasıl daha uzun süreli atabileceğimiz konusu bizim için önemli. Burada bazı teknikler var. Şimdi bu konuyu biraz açacağım. Nasıl olur da biz aldığımız bilgiyi daha uzun süreli bellek içerisinde tutabiliriz? Biz mesela bir hafıza, bir olay oldu gün içinde. Bu olayı biz önce kısa süreli belleğe alıyoruz. Ama o olayı üzerinde düşünüp tekrar ettiğimizde ya da o olayla ilgili mesela ders aldı. Şu anda ders alıyoruz, değil mi? Bu dersi not aldığınız zaman o notu şu anda dinlediğimiz kadar. Ama not aldığımız zaman uzun süreli bellek için bir arayüz oluşturuyoruz. Ama yarın ya da önümüzdeki hafta not aldığımız notun üstünden geçip dersi bir kere daha dinlediğinizde o zaman artık kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe geçmesi için unutmamak adına orada bir kodlama çalıştırıyoruz. Bu önemli. Şimdi mesela rüya konusunda, hafızayı güçlendirme konusunda bunu nasıl kullanacağız? Uyandıktan sonra görülen rüyayı sesli kayıt veya hızlı bir şekilde rüyanın ana hatlarını yazmak çok önemli. Burada zihin haritalama tekniğine de gireceğim birazdan. Yani haritalama tekniğine. Aldığımız bilgiyi, yani boyuttan gelen bilgiyi hızlı bir şekilde yazdığımızda biz uyandık, başka şeylerle uğraştık ama o ana hatları orada olduğu için birkaç saat sonra o ana hatlarını okuduğumuz zaman bile rüya gelecek aklımıza. Bunu denediğiniz zaman zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü orada hafıza kancalarını aktifleştiriyorsun. Beyindeki o noktalar, o verdiğin kodlarla pasiften aktife geçiyor ve oradaki hafızayı güçlendiriyor. Bir süre sonra da istediğin bilgiyi bu şekilde çekebiliyor hale geliyorsun. Çünkü beyin artık çapalanmış bilgiyi çekmeye hazır hale geliyor. O terbiye oturmuş oluyor. Örneğin neredeyim sorusunu sorarak rüya mekanını kısaca betimleyebilirsin. Kırsal bir kasaba, yıkık dökük bir ev, bir çocuk var. İşte şöyle mavi bir pabuç giymişti falan. Ya da çocukta gözüme batan özellikler neler? İşte mavi bir kıyafet mi giydi, kırmızı bir papyonu mu vardı, saçı nasıldı? Hangi duyguyu besliyorum ben bu çocuğa baktığım zaman? Eski püskü müydü kıyafetleri, yeni miydi, nasıldı? İşte gotik miydi, daha yerel bir şey miydi?
Bu çocukta gözüme batan özellikler neydi diye sorduğumuz zaman işte duygu, his, davranışlar, rüyanın ana hatlarını belirginleştirecek kalıpları soruyoruz. Sonra rüyayı yazı yoluyla kaydediyoruz. Rüya buradaki çekirdek kodlarla yazdığımızda üzerinden bir hafta geçse, bir ay bile geçse o kodları okuduğunuz zaman o rüyayı hatırlayacaksınız. Hatta yeterince derin konsantrasyon içine girerseniz rüyanın içine girip açabilirsiniz sahneyi. Meditatif olarak bile yapabilirsiniz bunu. Bunlar yapılabiliyor arkadaşlar. Ama bunları biraz pratik etmeniz gerek. Bu haritalama tekniğiyle kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe veri aktarımı sağlanır ve istediğin bilgiyi rüya içerisinden çekebilir hale gelirsin. Rüyanın içerisindeki bilgiyi çekebildiğin gibi uyandıktan sonra da o bilgiye konsantre olup tekrar meditasyon yapıp tekrar aynı rüyayı devam ettirmek istediğin zaman da yine o bilginin içine girebiliyoruz. O yüzden olabildiğince çok veri ekleyin ki rüyanızda detaylar ama hayal gücünüzde değil, gördüğünüz ve hissettiğiniz şeklinde. O zaman yorumlaması daha rahat olur.